Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. BIST 100 endeksi bugün %0.52'lik düşüşle kapattı. Tabii enflasyon verisi sonrası piyasada 2 gündür düşüş devam ediyor. Her ne kadar sabah artı açmış olsa da aslında düşeceği, momentumun zayıf olacağı çok da belliydi. Endeks olarak artık diplerdeyiz diyebiliriz. Birkaç haftalık bir ivmelenme yakalamıştık ama enflasyon verisi bu ivmelenmeyi, yukarı doğru ivmelenmeyi tamamen tersine çevirdi. Aracı kurum açıklamaları da geliyor. Yabancı aracı kurumlardan özellikle Standard Poor's Merkez Bankası'nda 2024 yıl sonuna kadar herhangi bir faiz indirimi beklemiyor. Yine HSBC tarafında 2025 Ocak ayı, 2025 Şubat ayından önce herhangi bir faiz indirimi beklemiyor. Şimdi alımlara baktığımızda Bankof her ne kadar alım yapmış olsa da 480 milyonluk alım yapmış Bankof ama yine de alımlar o kadar çok zayıf ki normalde Bankof alım yapsa 1 milyarın üzerinde alım yapması lazım. Orası bile isteksiz. 483 milyon en yüksek alımı yapmış. Deniz 423 milyon, Ziraat 340 milyon, Global 192 milyon alım yapmış. Peki satan kim? Yapı Kredi 424 milyon, HSBC 410 milyon, Oyak 225 milyon, Ünlü de 184 milyonluk satışları var. Halka arz hisselerine baktığımızda 1000 tarafında 102 bin lot alıcılı, 197 bin lotta satıcılı. Deniz 50 bin lot alırken satan tarafta Bankof 129 bin lot satmış. Tüm satışların %64'ünü tek başına yapmış. Durukan Şekerleme %2 artı 1.1 milyon lot alıcılı, 714 bin lotta satıcılı. Bulus Yatırım 990 bin lot alırken satan da Bankof 1 milyon 250 bin lot satmış burada. Cem Zeytin hafif artıyla kapattı. 1 milyon 750 bin lot alıcılı, 1 milyon 66 bin lotta satıcılı. Yapı Kredi 280 bin lot alırken burada da satan İş Bankası 170 bin lot, Garanti 170 bin lot, Bankof 154 bin lot satmış. Özata Denizcilik 63 bin lot alıcılı, 140 bin lot da satıcılı. Bankof 63 bin lot alırken satan İş Bankası 38 bin lot satmış. AHES Gayrimenkul'de 86 bin lot alıcılı, 250 bin lot satıcılı. Akbank 115 bin lot almış. Garanti 73 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda 31 bin lot alıcılı, 225 bin lot satıcılı. Garanti 18 bin lot almış. İş Bankası 16 bin lot satmış burada. Kıraç Galvaniz 250 bin lot alıcılı, 396 bin lot satıcılı. Akbank 120 bin lot almış. Ziraat 133 bin lot satmış. Bahadır Kimya 166 bin lot alıcılı, 145 bin lot satıcılı. İş Bankası 43 bin lot almış. Bankof 260 bin lot satmış. DCD Trading 163 bin lot alıcılı, 150 bin lot satıcılı.
Gedik 284 bin lot almış. Satan ise Akbank 184 bin lot satmış. Efor Çay %2 eksiyle kapatıyor. 5.1 milyon lot alıcılı, 406 bin lot da satıcılı. Bulls Yatırım 370 bin lot almış. Bankof 374 bin lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda nispeten yatay kapatmış. 78 bin lot alıcılı, 110 bin lot satıcılı. Bankof 102 bin lot almış. İş Bankası 62 bin lot satmış burada. Horoz Lojistik 115 bin lot alıcılı, 180 bin lot satıcılı. Yatırım Finansman 115 bin lot almış. Bankof 53 bin lot alırken Deniz'de 75 bin lot satmış burada. Yiğit Akü 263 bin lot alıcılı, 540 bin lot satıcılı. İş Bankası 98 bin lot almış. Garanti 142 bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda 103 bin lot alıcılı, 234 bin lot satıcılı. Triv 256 bin lot almış. QNB 198 bin lot satmış. Özyaşartel 265 bin lot alıcılı, 280 bin lot da satıcılı. Info 112 bin lot almış. İş Bankası 126 bin lot satarken Bankof'ta 105 bin lot satmış burada. Onur Yüksek Teknoloji 44 bin lot alıcılı, 247 bin lot satıcılı. Halk Bankası 52 bin lot almış. İş Bankası 100 bin lot satmış. Hareket projeye bakalım. 59 bin lot alıcılı, 254 bin lot satıcılı. Vakıf 31 bin lot almış. Bankof 42 bin lot satmış. Altınay Savunma 200 bin lot alıcılı, 794 bin lot da satıcılı. Oyak 185 bin lot almış. Halk Bankası 154 bin, Bankof 78 bin lot satmış Altınay'da. Koç MT'ye bakalım. 900 bin lot alıcılı, 790 bin lot satıcılı. Marbaş 800 bin lot almış. Info 680 bin lot, Bankof 370 bin lot satmış. Koton 380 bin lot alıcılı, 490 bin lot satıcılı. Bankof 428 bin lot almış. Akbank 228 bin lot satmış. Lila Kağıt %2 artıyla kapatıyor. 600 bin lot alıcılı, 520 bin lot satıcılı. Bankof 543 bin lot almış. A1 Kapital 270 bin lot satmış burada. Entra'ya bakalım. Entra'da 710 bin lot alıcılı, 2.8 milyon lot satıcılı. Rönesans Gayrimenkul 53 bin lot alıcılı, 78 bin lot satıcılı. Odin'e bakalım. Odin'de 395 bin lot alıcılı, 337 bin lot satıcılı. TEB almış 180 bin lot. Bankof 192 bin lot satmış burada. Mogan'a bakalım. Mogan 250 bin lot alıcılı, 730 bin lot satıcılı. Artemis Halı 108 bin lot alıcılı, 102 bin lot satıcılı. Oba Makarna 2 milyon lot alıcılı, 540 bin lot satıcılı. Bulls Yatırım 92 bin lot almış. A1 Kapital 66 bin lot satmış. Alves Kablo 74 bin lot alıcılı, 220 bin lot satıcılı. Ziraat 47 bin lot almış. Gedik 90 bin lot satmış burada. Limak Çimento 284 bin lot alıcılı, 962 bin lot satıcılı. Info 200 bin lot almış. Bankof 230 bin lot satmış. Pasifik Teknoloji %8 oldukça iyi düşmüş bugün. 424 bin lot alıcılı, 480 bin lot satıcılı. 102.20'yi de görmüş gün içerisinde. Vakıf almış 105 bin lot. Satan ise Bankof 114 bin lot satmış burada.
Bor Şeker 290 bin lot alıcılı, 112 bin lot satıcılı. İş Bankası 42 bin lot almış. Yapı Kredi 45 bin lot satmış. Reeder taban oldu. Tabanda 8.4 milyon lot var. Karanlık Oda'da burada 10 milyona yakın bir lot vardı. Lot mu silindi bilmiyoruz ama satışta olmadı aslında. Garanti 3.3 milyon lot alırken satan Halk Bankası 4 milyon, Yatırım Finansman 3 milyon, Yapı Kredi 2, Şeker 1.8, Info 1.6, Bankof'ta 1.1 milyon lot satmış Reeder tarafında. Miatek'e bakalım. 324 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Kuzeyboru %2 artıyla kapatmış. 87 bin lot alıcılı, 310 bin lotta satıcılı. Ziraat 28 bin lot almış. Akbank 31 bin lot satmış. Ekos 100 bin lot alıcılı, 422 bin lot satıcılı. Bankof 96 bin lot almış. Halk Bankası 83 bin lot satmış. Cates 59 bin lot alıcılı, 216 bin lot satıcılı. Agrot'a bakalım. Agrot'ta da 1.2 milyon lot alıcılı, 1.9 milyon lot da satıcılı. Garanti 485 bin lot almış. TEB 236 bin lot almış. Ziraat da 490 bin lot satmış burada. Dün akşam bilançosu gelen yine Mega Metal'de bir artı var. 196 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Burada Info almış 114 bin lot. Satan da QNB Finans 147 bin lot. Bankof'ta 106 bin lot satmış burada. Evet, moraller biraz bozuk. Tabii enflasyon verisi sonrası borsada düşüş devam ediyor. Tabii burada Cuma günü burada S&P'nin not artışı da vardı. Her ne kadar not artışı gerçekleşse de burada önemli olan görünüm nasıl olacaktı? Görünümün durağan olması önümüzdeki 6 ayda S&P tarafında herhangi bir not artışı yapılmayacak anlamına geliyordu burada. Eğer görünüm burada pozitif olsaydı önümüzdeki 6 ay içerisinde bir not artırımına da göz kırpıyor olacaktık ama burada da beklenti olmadı açıkçası. Onu da söyleyelim. Evet, kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.